Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Belimi bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Aydet Elektrik'te tabela projektörü abi, tabela projektörü kullanamayacağım abi. Çöpe gitti gençler. Elektrikçileri birkaç defalık elektrikçileri götürdüm abi. Onu gösterdim abi. O olmazmış abi. 20 wattlık yakan adaptörümüzün çeviren bir projektörümüz var ya yani gençler. Eskiden Yıldız Elektrik vermişti ona. Onu çalıştıramayacağım. Onu çöpe attım abi. Onu çöpe attığım için çöpe gitti o abi. İnternetten annen başka türlü lamba aldı abi. Başka türlü lamba gelecek. Gençler arkadaşlar. Bak demirlerin içerisindeki dolaşan kabloları da çıkarmadım. Kablolar da duruyor abi. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi bir de sonra bir şurada prizin kapıları değiştirdim abi. Prizin kapısına bunun yerine yeni çaterli taktım abi. Lamba hangi renk gelecek biliyor musunuz? Beyaz gelmeyecek ha, söyleyeyim sana. Yeşil gelecek. Aydet Elektriğin dışarısı bundan sonra yeşil gözükecek. Ben de sana söyleyeyim sana, haberin olsun sana. Bundan sonra otomatik devreye girerken o yeşil yanacak ha. Abi şimdi takarsam elektrik çarpıtırabiliriz. Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü şu an lamba yok. Lamba bağlı değil. Hem de bak açık uçlu kablo var. Görüyorsun değil mi dışarıda? Elektrik çarptırabilir yani. O yüzden takmayacağım fişe. Böyle duracak. Lamba geldiğin zaman yarın seninle birlikte kutu açılış yapacağız. Ben de sana söyleyeyim. Haberin olsun sana. Bakalım hangi lambayla karşılaşabileceğiz. Bakalım. Abi şimdi görmüş olduğunuz gibi silikonların lekeleri bırakmış, görüyorsunuz yani. Şöyle bunu ne hale gelmiş, ne hale gelmiş. Eskiden zaman videoyu telif hakkı hakları bir yakalanmadan önce müzik ekleyerken videoyu müzikli paylaşmıştım. Bu prizin montajını yapıyordum. Müzik sahiplerinin yüzünden abimiş. Bu prizi paylaşırken arkadan da hindi şeyi müzik çalıyor. Müzik artık yapmayacağım abi. Neden artık? Çünkü ben de sana söyleyeyim. Onu bir vereyim. Abi çünkü YouTube'dan telifsiz müzik yazıyorsunuz ya. Telifsiz müzik yazdığın zaman telifsiz müziği indiriyorsunuz. Uygulamayı abi. İndirdiğin zaman ekliyorsunuz. Yani istemeyen vatandaş hak talebi geliyor. Ondan sonra telif istiyorlar bizden. Artık ondan nefret ediyorum. Ondan telif hakkı talebinden yüzünden artık müzik yapmayacağım. Ben de sana söyleyeyim. Haberin olsun. Müzik eklemeyeceğim yani. Şimdi kabloları ayarladım abi öncelikle. Bak bu şurada görmüş olduğunuz gibi bir 5 metreyle bir geliyor. Bir şeyle geliyor. Toplaklı kablo gençler. Şuraya bağladım abi.
Ben sana söyleyeyim yani, bak haberin olsun. Hani takarsak lamba bağlı değil. Dışarıdaki kablo açık elektriğe girer. Elektrik çarptırabilir. Dışarıda yağmur yağdı, bilmem ne yağdı. O lambayı bağladığım zaman ince bantla saracağım abi. Çünkü salmamız gerekiyor. Ara inince bantla salmadan elektriği çünkü takamam. Takıp onu çünkü çalıştıramam abi. Açık elektriği bırakamam abi dışarıda. Lambayı bağlayacağız. Yeni bir tane projektörü bağlayacağız. 12 volt yakan. Elektrik bantla demirlerin içinden ince salacağız. Ondan sonra elektriğe takıp testini edeceğiz. Çalışıyor mu? Çalışmadığını testini etmeye çalışacağız. Bakalım çalışıyor mu? Çalışmıyor mu? Artık gençler bayram hediyelerinden para biriktirdim. 500 TL param var. Artık her şeyi alabildim. Bundan sonra abi. Yaşlı dedenin evine gittik. Yaşlı dede para verdi. Daha sonra TS'ye gittik. TS'm hava para verdi. Halam geldi. Halamı gördük. Halamın bayramı kutladım. Bir de halam da verdi. Herkes para verdi bana. Herkes. Herkesin parasını verdiklerinde de bayram bir de maaşını da bir de para biriktirdim. Bayramın onun yerine maaşını da Aydede Elektriği'nin onun yerine başka türlü elektrik malzeme aldım abi. Dışarıya bir tane projektörde sıkıntı yaşandı. Onun yenisinin bir tane küçüklüğünü projektörü aldım. Bir tane şu bir tane hani kızımın odasından söküp şey hani şeyi tanıtmıştım hani oda kokusu, elektrikli oda kokusu diyorduk. Elektrikli oda koku tanıtmıştım abi. Kızımın odasına girdim. Kızın odasından kızım dışarıdayken ben onu gizli bir şekilde çıkardım. Kızım görmeden odasına gittim. Tekrar geri taktım. Evet, onda da artık aynımdan var. Artık kızın odasına gidip o koku makineyi alıp gerek yok yani. Bende de var. 200 TL'ye buldum abi. Gençler 200 TL'ye verdim. Yani görüyorsun şu anda. Şu anda görmüş olduğunuz gibi buraya kadar noktaya getirdim. Güzel bir koku veriyor abi. Kokusu da gitmiyor. Şimdi artık oda spreyleri çalıştırmayacağım abi. Çünkü gençler oda spreyi önemli değil sadece abi. Oda spreyi pis yapıyor çünkü zarar veriyor. İnsanın öksürtüyor çünkü. O yüzden siz oda spreyi bence önemli değil sadece. Oda spreyi bence de kullanmayın abi. Ben de sana söyleyeyim yani. Haberin olsun. Yani çünkü abi onu da söyleyeyim, ben de sana bilgi vereyim. Daha sonra da bak şuraya da bir tane tavandan iki tane sinek öldürücü aleti çıkardım. Bir tanesini de sinek öldürücü şeyini buraya bağladım. Görüyorsunuz. Bak buraya da bir tane sinek öldürücü taktım. Görüyorsunuz.
Şöyle. Etraf silikonla sıktım. Çünkü neden? Biraz sağlam değil gibi gözüküyor. Sağlam olmasını yapıyoruz. Biraz sağlam gibi. Fişten çıkartmayı zaten ihtiyaç duyamıyoruz. Evet. Bu kadar. Hani yangın çıkmasını yani sıkıntısı yok yani. Silikon elektriğin içine girecek değil. Ama silikon elektriğin içine girerse yangın çıkmasını sıkıntı tehlikeli durumlarda yaşatı ekli vardır. Kesin ben de sana söyleyeyim. Haberin olsun sana ya. Ben de sana söyleyeyim ya. O tırın kanyonun ne işi var abi? Oo, uzun. Abi uzun kanyon nasıl gidebilir? Bak görüyor musunuz? Süleyman Demirel Caddesi'ne nasıl gider abi tır? Sanki şey gibi, metro gibi, tren gibi, tren gibi sanki oraya tren de giremez, yolcu treni de giremez. Ben de sana söyleyeyim. Haberin olsun sana yarın. Açtım şimdi gençler. Videoyu durdururken sonra açtım da yine başlattım. Söyleyeyim. Abi şimdi hani şimdi kablo gözüküyor ya kablo. Lambayı çıkardığım zaman o kesik kablo oldu duruyor abi. Bak görüyorsun değil mi kabloyu? Abi şimdi şu anda parmağı gösterdiğim yer. Parmağını takip edin. Bak şu kabloyu görüyorsunuz değil mi? Şu kabloyu. Şunu şu an takmış olsaydım abi. Açık elektrik bulunmakta abi. Elektrik kesin çarpardı abi. Demirlerinin bir sürü elektrik dönüşecekti. Demire bir yandan dokundum düşün. Elektrik kaptırdım. Elektriği geberttim. Elektrik tehlikeli durumlarda yaşadım. O yüzden kesinlikle gençler dışarıda elektrik sistem kablo, açık kablo varsa sakın elektriği açmayın. Ben de sana söyleyeyim. Şimdi lamba geldiğin zaman lambanın kendi kesik kablosu gelecek. Sonra elektrik bantla ben onu tekrar sarmayı düşüneceğim. Tekrar saracağım abi. Onu yani. Bakalım ne olacak. Yani şunu bağlayacağım yani. Beyaz almadık ama yeşil seçtik. Yeşil aldık. Yani genellikle ben buraya kuracağım ya, içeriye kurmayacağım. Bahçe lambalar bazen yeşil renk alıyor vatandaş. Villa sahibi alıp yani yeşil renkli bahçenin toprağı saklayıp toprakta oluyor ya. Yeşil almayı ikram ettim. Yeşilde bakalım ne olacak. Bazen evlerde, bahçelerde Dükkanlarda yeşil oluyor hani gençler. Bak zaten beyaz yetiyor. Oraya da şeye YouTube'un reklamı var. Bizim YouTube kanalımız var ya. O yürüyen insanların bizim YouTube kanalımızın olduğumuzun bunu belli etmek için reklamını yapıyoruz. Onda minik minik bir tane yaşlı dedenin hediyenin verdiği lambalardan duruyor. Hala çalışıyor. Yağmur da girmiyor sansın. Yağmur bozmuyor iyi ki de. Gençler. Yağmur da bozmuyor öyle diyeyim. Yani ben bunu daha önce bozulmasaydı hani 20 wattlık yakıyordu ya. Hani o şeyi hani elektrikli akıllı priz aletini şuraya takıyordum abi. Burada kullanıyordum. Buraya da şeye bağlanıyordu. Telefonundan basıp projektörü kapatıyordum, açıyordum. Telefondan idare edip otomatiğe alıyordum. Otomatik kendisi açıyor. Sokak lambası gibi. Gündüz olduğu zaman kendinden kapatıp açıyor, açıyor, sonradan kapatıyor abi. Şimdi gençler onun yerine bir şey almayı düşünmeyeceğim. Bundan sonra lambayı çartelden kapatıp açacağım. Artık unutursam ben de bilmiyorum abi. Unutursam artık yapacak bir şey yok gençler. Akıllı prizi bir daha bunu çıkartamayız. Neden biliyorsunuz değil mi? Akıllı priz bence de odanın kendi prizine takmak bence de sağlıklı. Elektrik bir de elektrik aletlerini gerçekten kurtarır. Gerçekten koruyor. Evden çıktığım zaman bu sefer ben Aydet Elektrik'te bizim yanımızda olmadığın zaman elektrik prizin özel uygulamasına giriyorum. Elektrik açık mı değil mi? Bir de uygulamadan da bakıyorum abi. Uygulamadan bakıp kontrol ediyorum. Bir mesaj geliyor bana. Elektrik kapandığı zaman. Elektrik açık olduğunu belirtiyorsa elektriği kapatmaya çalışacağım. Uzaktan da belirtebiliyorum. O yüzden evet arkadaşlar, o yüzden öyle şey evinize akıllı elektrik sistem kurmak daha iyi, daha kolay. Zenginsiniz, alabilirseniz daha faydalı olacaksınız. Daha çok sevinirim. Evinize sizde de akıllı elektrik sistemi varsa bu videoyu izliyorsan bunu yorumlarda yaz. Kesinlikle. Abi çok teşekkürler. Bana da diye yorumlarda yaz. İyi çalışmalar, güle güle. Ellerimize sağlık dilersiniz bize. Bu evde akıllı elektrik sistem bir de döşemeler bir de sonra da olacak.
Ama daha sonra arkadaşlar bundan sonra artık Aydede Elektriği artık bu sıralarda bundan sonra badanasını eskilendiğin zaman bunların hepsini çıkartacağız alayağınız. Okul Bakırköy'deki hocam gerçekten demiş ki gençler siz biliyorsunuz insanlar bazen evlerine neden badana yaptırıyorlar? Virüs taşıyor duvarın içi. Daha sonra mikrop taşıyor. Kesin mikrop olmuştur. O yüzden çok kokuyu güvenmediğim için o yüzden ben böyle güvenli bir şekilde otospreyinden daha güvenli bir şekilde elektrikli oda kokusu aldım. Otospreyi kullandığım zaman otospreyi tık tık yapıyor, pıs yapıyor, sonra koku gidiyor. Elektrikli oda kokusu bunu devamlı kullandığın zaman hep koku veriyor. Otospreyi kullandığın zaman hep devamlı otospreyi vermiyor. Onun zaman ayarını ayarlıyorsunuz. Onun zaman ayarı var ama onun zaman ayarı yok. Ne zaman pıs yapacağını bunun bellisi değil. Hep koku veriyor. Hani camın da açık olsa da koku da gitmiyor yani. Koku da gitmiyor. Burası da hep devamlı kokuyor burası yani. Otospreyi kullandığımız için hep devamlı korkmadığı için bir kere arada korkuyor. O yüzden ben onun çünkü kullanmayı vazgeçtim. Kapının üzerindeki otosprey makinesini. O yüzden bu devamlı koku verdiği için bu daha iyi. Aydede Elektriğe güzel, o ayrıca Aydede Elektriğe ayrıca bu güzel bir koku vereceği için o yüzden bunu kullanmayı ihtiyaç ettim. Bunu kullanmayı ihtiyaç ediyorum şu an. Evet. Şimdi kamerayı bir sabitleyeyim. Kamera yatakla dağıtmış ya. Ya yatakla dağıtmışız. Neyse kamerayı bir sabitleyeyim, ben bir şey konuşacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, buraya uyumluymuş. Kamerayı sabitlememiz yerimiz burasıymış. Evet. Şimdi bakalım artık abi. Allah'tan kısmet gençler. Evet. Bir daha beni görüyor musun? Görmüyor musun? Videoyu kapatıp ancak inceleyeceğim. Abi var ya bizim videolarımızın BAHÇEŞEHİR, Esenkent, Aydede Elektrik'te var ya bayağı videoyu indirebildik. Bayağı yüklüyoruz yani. Hiç bitmeyecek var ya, hiç bitmeyecek.
Emir Öngören'i takip edin. Abone olun. Video bol bol devam edin. Bak Emir abi bak gerçekten bu sıralar Mart ayına kadar Nisan ayına 30 gün, 30 günden Nisan ayının içerisinde kadar Aydede Elektrik bütün videoları paylaşacak ki kanalımızda takip ediyorsan kesin bildirimlerini açmayı unutmayın. Gerçekten bir sürü video paylaşıyoruz. Bak TSM'lerini çektiğimizin videoyu paylaşmaya devam ediyorum. Daha sonra bir de bazen arada sırada yaşlı dedenin evine gittiğimiz zaman belgesini anlatacağım, bir şey anlatacağım. Belgesel anlatacak şey olacak yaşlı dedenin evinde. Onları anlatıyorum abi. Daha sonra onu anlattığım zaman gençler, onu anlatıyorum. Onu anlattıktan sonra bir şeyler belgesel, Emir abi belgesel olarak çözmeye devam ediyor yani. Telefonu şarj etmek için arkada sigortalı prize taktım. Yer kalmadı. Sinek öldürücüyü buraya taktım. Burada yatıyorum ya. Sinek bir adam gelince onun içine girip öldürecek çünkü. Allah'tan kısmet ederse artık durumunu öyle, durumlarını öyle hareket edeceğiz bakalım abi. Abone çok da biriksin yani. Öyle değil. Arkadaşlar şimdi bakalım. Arkadaşlar Aydede Elektrik neden biraz dağılmış? Onu bilgi verebilir miyim? Arkadaşlar saat 6-7'de Emir abi bir şey televizyon izliyordu. Annem beni uyandırdı. Kavga gelmiş.
Oda elektrik oda kokusu. Arkadaşlar ben onu kutu açılış için ihtiyaç duymadım. Esenkent BAHÇEŞEHİR AYDEDE Elektrik'te zaten onun yeterince bir tane videomuz var. Kızımın odasına girdim. Gizlice onun odasına aynı koku makinesini alıp video çektik ya. Esenkent BAHÇEŞEHİR AYDEDE Elektrik'te duruyor bir tane videomuz. O yüzden o geldiği zaman kutu açılışını video çekmeden, o yüzden videoyu çekmeyi, kutu açılışının yanında video çekmeyi, o yüzden kameraya ihtiyaç duymadım çünkü. Bir tane çünkü çekilmiş videolar var çünkü Esenkent BAHÇEŞEHİR AYDEDE Elektrik'te. O yüzden gerekmediği için açılışını yaptım, kurumunu yaptım, tekrar yaptım. Sonra tekrardan prize takıp testini ettim. Tekrardan testini edebildim gençler yani. Onu da öyle diyeyim yani. Lamba gelirse belki lamba içi projektör ayakta bilgi kutu açılışı ayakta seninle birlikte çekebiliriz ama çok zor videolarımız zor indiriyor abi. Videolarımız çok güzel indiremiyor, zor indiriyor yani. Bizim YouTube'la işlerimiz indirmeyi bitmiyor yani. Öyle diyeyim yani. Ben de sana söyleyeyim yani. Bayağı videoyu indireceğiz yani, söyleyeyim. Takip edin yani. Abone olun. Bekleyin yani. Arkadaşlar videomuz 10 numara çekiyor. Anlatmak kamerayı da gitmiştir. Arkadaşlar şimdi bugün AYDEDE Elektrik açıkken ben bir kere dolabın üstüne çıkayım, bir deneyeyim. Yüksekten takipçileri göstereyim size. Yatak şu an hazır. İnşallah bunu annem duymazsa, inşallah annem çok kızar, bak ben de sana söyleyeyim. Bunu evde sakın bunu işini, sakın işini seyre şeyde dolabın üstüne çıkıp deneme. Sakın öyle deneyeyim deme bak. Sakın bak öyle şey deneyeyim kalkmayın bak, söyleyeyim sana. Arkadaşlar şimdi kamerayı alıp ışık varken sizlere, evet, yatağı hazırladım. Yatak tamam. Arkadaşlar ben takın aletlerde bir şeylerle yapıyordum, tamam mı? Dolabın yanına bir tane vida sıkıştırdım. Dolap sallandığı zaman cam gerçekten aramaya başlıyor. Cam gerçekten kapanmaya başlıyor. O yüzden camını kilitledim abi. Bak açılmıyor cam. Vidaları sıkıştırdım.
Bak şimdi çağ açılmıyor. Çünkü camın devamını kapatmıyoruz. Camın önüne en fazla perde seriyoruz. Herkes beni görmesin diye yatarken, yatmasa yatarken, ederken çünkü yatarken beni görmesinler diye. Yatarken çünkü perdeyi kesin çekin yani. Bu normal bir şey. Bak ben sana söyleyeyim yani. Bakalım normalde dolabın üstüne çıkıp normalde bir şekilde ne denemek istiyorum da. Şöyle bak, geçen Esenkent BAHÇEŞEHİR AYDEDE Elektrik ikinci videoda, ikinci bir de birisinden beri birinci videomuzda BAHÇEŞEHİR Esenkent. Emir abi her şeyi bunu anlatacak. Ben bunu anlatmayacağım. Normal çıkalım. Örümcek adam gibi çıkalım. Sen örümceksin. Çıkarsın sen lan. Çıkarsın. Lan çıktım. Çıktım. 10 numara. Helal olsun bey. Örümcek. Bey. Arkadaşlar. Çıktım. Dizine de bak koymaya başladım. Işık varken yüksekten merak etmek istiyorum. Kontrol etmek istiyorum. Merak ederdim de. Abi. He. Helal olsun be örümcek be. Helal olsun be. Kamerayı şimdi abi bütünü ayarlamaya çalışıyorum da. Kamerayı AYDEDE Elektriğin yüksekliğini birazdan göstereceğim ben sana. Abi çıktım bak, görüyorsunuz değil mi? Bak görüyorsunuz. Bütün sensörlü lambalar yanıyor. Bütün ayar, bütün her tarafı görebiliyorum. Bilgisayar koltuğunu görebiliyorum. Her tarafı görüyorum yani. Gerçekten. İnşallah dışarıdakiler görmez de gençler. Bak şuradaki bir tane şu böyle ledimiz de hala yanıyor. 12 volt. Abi şu an AYDEDE Elektrik açıkken ilk defa görüyorum ki. Bakın. Görüyorum yani, öyle diyeyim. Her taraf gözüküyor. Şunu da ana. Yatağını da görüyorum. Yatağını da görüyorum.
Abi sanki şeyi gibi hissediyorum. Birinci katta komşumuz oturuyor ya, komşumuzun altındayız hissediyoruz abi. Üçüncü daire var. Üçüncü dairenin altındayım abi. Dairenin altı diyorlar. Üstünde başka daireler oturuyor. Abi burası, abi burayı duvara yıktırdığın zaman şuraya abi. Burası tavan arası olsaydı AYDEDE Elektrik'te burası dupleks daire olurdu gerçekten. İnşaatçıyı söylerdim gerçekten buraya ne oyunun tavan arası girişi ne yapacaktım? Nereye oyunu yapacaktım biliyor musun abi? Abi buraya makineyle özen buraya yıktıracağım. Şöyle şöyle yıktıracağım. Üst kat daire satılıksa o satılık daireyi vendiren ihtiyaç duymuyorsam örümcek adam gibi üst kattaki daireyi ben öyle öyle örümcek adam gibi aynı duruma öyle çıkmayı devam edeceğim. Ama belediye izin vermez. Esenkent Belediyesi öyle şey niye izin vermez, öyle şey niye izin verecek? Öyle şeylere niye ihtiyaç duysun? Yani olsa yakışır yani. Vendiren olmadan tavan arası olsa da ben çıkarım yani. Tam dolabın üstünde olur ayak. Üst kata daireyi rahat rahat çıkarım yani. Öyle diyeyim yani. Öyle şey olsaydı var ya bak üst kata daireyi geçmişim ha. Üst katta dairedeyim bak. Vendiren bak hiçbir zaman ihtiyaç duymayacaktım yani. Söyleyeyim yani. Hani üst katta başka dairenin altındayım yani. Kapam altında kalıyor. Bakın altında. Benim üstümde başka türlü daireler var. Üçüncü daireler var. Abi şimdi inan ki ne yapacağız? Böyle havuza giriyormuş gibi atlayacağım. Of. Evet 10 numara. Başarabildim. Neyse. Arkadaşlar belgeselin sonuna geldik. Abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar bir daha daha dolabın üstüne çıkmayacağım. Şimdi bu dolabın üstüne çıktım. Bir daha da artık bu da artık bundan sonra dolabın üstüne çıkmayacağım. Kendinize iyi bakın. AYDEDE Elektrik'te YouTube kanalımızda kalın. Hepinizi seviyorum. AYDEDE Elektrik'te dolabın üstüne çıkmak, denemek. AYDEDE Elektrik'te videolarımızı bir süre paylaştık. Aşağıdakilerden hepsini izleyeceksiniz. Örümcek resim varsa onu tıklayın izleyin. Emir abi hepsi belgesel verecek. Her şeyi anlatacak.
Arkadaşlar kanalımıza rica ettiriyoruz. Çok sevinirim. Abone olursanız sevinirim. Biraz AYDEDE elektriği biraz daha toplamamam lazım. Yerlerde de biraz bir şeyler, bir pislik şeyler var. Onları da toplamam lazım. İşim var biraz benim. Bakalım artık gençler. AYDEDE Elektrik'te faydalı olmuşsunuzdur. Bugün hava gerçekten biraz çok sıcaktı. Gerçekten inanamazsınız. Evet. AYDEDE Elektrik'te hiçbir zaman bak kötü koku da hissetmiyoruz artık. Şunu dolabı açayım da. Arkadaşlar dolap o oda spreyi açayım bakayım pilleri takılır mı? Oda spreyleri pilleri takılı olduğu zaman gerçekten bozuyor. Pilleri çıkarmış mıyız mı bakayım? Piller takılı mı? Pillerde akık var mı? Pilleri çıkartayım abi. Pil kullanmayacağım onu abi. Akıllı elektrik kokusu var. Pillerde de bir şey olmamış. Çalışıyor mu bakayım? Tekrardan makineyi. Saati bitmiş, azalmış. Çalışıyor abi. Bir şey olmamış. Piller akık olmamış. Makineyi de akmamış. Şunu böyle bunu koyuyorum abi pilin makinenin içerisine. Yok, böyle olmayacak. Pillerini çıkaracağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Pillerini şuraya ayırıyorum, koyuyorum. Kendinize iyi bakın. AYDEDE Elektrik'te kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. İyi seyirler. Ne bay bay. Bay bay.